Herkese merhaba. Ben Yapı Kredi Portföy Yatırım ve Emeklilik Fonları Satış Yönetiminden Burçin Dalbeler. World Vision tarafından 21. yüzyılda karşılaşılacak en önemli 10 sorundan 3 tanesi çevresel faktörlere dayanıyor. Bu faktörler arasında açlık tehlikesi, herkese temiz içme ve kullanma suyu temin edilmesi ve başta ormanlar olmak üzere çevrenin korunması yer alıyor. Her geçen gün çevresel faktörlerin hayatımızda ne kadar büyük bir tehdit oluşturduğunu görerek Yapı Kredi Portföy olarak toplumsal fayda sağlamak adına 27 Eylül 2021 tarihinde Temiz Enerji Değişken Fonumuzu hayata geçirdik. TEFAS kodu YJH olan fonun teması temiz, yenilenebilir, sürdürülebilir ve alternatif enerji teknolojilerinde faaliyet gösteren şirketlerin yurt içi ve yurt dışı piyasalarda işlem gören sermaye piyasası araçlarına yatırım yapmaktır. Bu amaç doğrultusunda fon toplam değerinin en az %80'i bu alanda faaliyet gösteren şirketlerin piyasalarda işlem gören hisse senetlerine, yerli yabancı yatırım fonu katılma paylarına ve borsa yatırım fonu katılma paylarına yatırılır. Ayrıca fonun yatırım yapabileceği alt sektörler arasında bu alandaki teknolojilere katkı sağlayan silikon, lityum, biyobazlı ve diğer maddeleri içeren gelişmiş malzemeler, enerji zekası dediğimiz akıllı binalar, akıllı sayaçlar ve ledler, gelişmiş piller, elektrikli araçlar ve elektrik üretiminde kullanılan güneş, jeotermal, rüzgar ve su gücü gibi sektörler yer alabilir. Fonun varlık dağılımına baktığımızda piyasa koşullarına göre değişkenlik göstermekle beraber yaklaşık %65'i yabancı hisse senedi, %20'si özel sektör borçlanma araçları, %5'i yerli hisse ve %10'u para piyasası grubundan oluşur. Temiz ve sürdürülebilir enerji konusunun gündemde olması ve gelecekteki en önemli konular arasında kalmaya devam edecek olması nedeniyle bu alana yatırım yapmak isteyen yatırımcılarımız için fon cazibesini korumaya devam ediyor. Fon taşıdığı kıymetler nedeniyle yüksek risk grubunda olup risk skalasına göre 6. seviyede yer alır. Bu risk seviyesi zaman içinde değişkenlik gösterebilir. Fonun yıllık yönetim ücreti ise %2,5'tur. Alım-satım kurallarına bakarsak, yurt içi ve yurt dışı piyasaların açık olduğu günlerde saat 13.30'a kadar verilen alım talimatları aynı gün oluşan kapanış fiyatıyla T+1'de, saat 13.30'a kadar verilen satım talimatları ise aynı gün oluşan kapanış fiyatıyla T+3'te gerçekleşir. Tüm alım-satım kurallarına ve fonlarla ilgili diğer tüm detaylara KAP'ın internet sitesinden de kolayca ulaşabilirsiniz.
Şirketimizle ilgili gelişmeleri LinkedIn'in Yapı Kredi Portföy sayfasından takip edebilir, yatırım fonlarımız ve diğer ürünlerimizle ilgili her türlü bilgi için Yapı Kredi Portföy'ün internet sitesine göz atabilir ve sorularınızla ilgili bizlere info@ykportfoy.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz.